Abla, ya sırığa yakalanırsak? İteriz merdivenden, bir şey olmaz Gülben.
Ay ben hayatta öyle bir şey yapamam.
Sus be, yavaş kapat kapıyı. Uyandıracaksın herkesi gece vakti. Allah korusun.
Abla hiç ses çıkmadı.
Sen tek kat eldiven mi taktın?
E ne yapayım artık abla yani? Ay tamam tamam pardon.
Hayret bir şeysin, nasıl biliyorum seni?
Aa aldın mı?
Herhalde aldım, ben o kafayı biliyorum.
Bravo vallahi abla.
Yürü hadi.
Hadi tamam. Tamam hadi. Kazanız mübarek olsun Allah'ım ya.
Geldik, aşağıdayız. Heh, burası işte.
Burası mı, emin misin?
Evet Gamze. Geldim diyorum ya daha önce.
Ha, niye geldin bakayım sen? Nero için mi?
Ödev için.
Baba.
Ne oldu? Evden mi kaçıyorsun?
Arkadaşlarla buluşacaktık.
Şşş. Aferin be. Nihayet yani en sonunda. Bana bak. Bu deden seni kuzuya çevirmiş vallahi. Ya çıkacaksın tabii, bana bak, genç adamsın, çık gez.
Sessiz ol, duyacak şimdi.
Tamam sustum ben. Sen çık hadi. Bana bak. Kızlarla mı buluşacaksın?
Onlar da gelecek evet.
Aferin be sana. Aferin oğlum, bana bak. Yani böyle kafana göre, tamam mı? Onların da işine gelirse. Hadi hadi sen kaç. Hadi. Git hadi yavaş yavaş. Yavaş.
Abla, biz bu kadar şeyi bir günde nasıl taşıyacağız ya? Hem de hiç ses çıkarmadan.
Ne yapalım Gülben? Ha? Ne yapalım? Hamal mı çağıralım? Bayram mı çağırayım gel de yardım et diye ne yapayım?
Ay yok olmaz tabii de yani.
Tamam işte sen kendi çarşaflarının olduğu poşetleri al. Ben de annemin eşyalarını alayım bitsin gitsin.
Ben diyorum ki bir kısmını da yarın gece mi taşısak?
Oldu. Han gelsin kalanları atsın sonra değil mi?
Makyajın güzel olmuş, aferin. Neriman burası 19. yüzyıldan falan mı kalma ya? Eski eski kokuyor.
Bak bu asansör İstanbul'un ilk asansörlerinden biriymiş. Yani bayağı eski bir apartman.
Hadi ya. <laughs> Çok havalıymış.
Aynen. Ya story'me koyabilir miyim?
Sakın.
Koy tabii ya, ne olacak? Koy koy.
Vallahi ben bu ikiliden çılgın olanın sen olduğunu sanırdım Ege ama fena halde yanılmışım.
Lütfen biraz sessiz olabilir misin?
Ama uzattın ya.
Bana bak Gülben. Sen şimdi sakarsın şuradan düşüp müşme dikkat et ha. Gibi de gökyüzünü gördün hayal meyal kurup da alma.
Tamam abla, olur, hayal kurmam.
Çünkü ben de Esat'ı hayal edecektim. Böyle çöplerin içinden bana doğru koşacaktı tabii. Tüh, gördün mü? Vah vah.
Hadi.
Ben bir tane alabileceğim.
Ne o mıy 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 yine minnoş gibi.
Abla kolum ağrıyor, her yerim ağrıyor.
Daha bismillah yeni başladık.
Hadi gelin hızlı biraz.
Kızım ne garipmiş burası ya.
Sen burayı boş ver. Asıl manzara dışarıda.
Neriman, bunlar kim böyle?
Ne böyle ya? Korku filmi gibi. Leş gibi de kokuyor.
Doluymuş burası, hadi gidelim biz.
Ya dur Ege ya.
Gamze hadi yürü dedim. Hadi hadi. Gamze yürü hadi.
Ya Ege canımı acıtıyorsun ya.
Ya onlar kimdi öyle ya? O torbalar neydi abi? Biz ne gördük?
Hadi hadi yürüyün hızlı.
Ne yaptın sen?
Abla.
Ne yaptın sen?
Abla dur, dur, dur. Abla dur, dur ne olur ama daha kötü olacak. Yapma ne olur.
Nasıl yapar bunu Gülben ya? Nasıl yapar bunu?
Yalnız arkadaşlar o içeride gördüğüm şey hiç normal değildi size söyleyeyim.
Bence de. Ya Ege, abi sen neler döndüğünü anladın mı? Ne yapıyordu onlar? Kimdi?
Amma abarttınız siz de ya. Bir de bana diyorsunuz. Çatıyı yenileyeceklerdi. Erken başlamışlar demek ki, değil mi Neriman?
Ya leş gibi çöp kokuyordu ya. Ne tadilatından bahsediyorsun sen? Hem o kadınların tipi neydi ya öyle? Salgın filmlerinden fırlamış gibi.
Ya Gamze yani sen de macera yaşayacağım diye abartıyorsun ha.
Diyorum ki tadilatı kadınlar mı yapıyordu gecenin bir vakti?
Hayır tabii ki. Onlar şey, Kapıcının karısıyla kız kardeşi. Onlar da çöp değil molozdu.
Neriman sen niye hiç konuşmuyorsun? Sen gerildin herhalde Neriman'a, değil mi?
Tamam hadi bitti gece, dağılalım artık.
Daha hiçbir şey yapmadık ki.
Gerildik hepimiz. Hadi evimize gidelim artık. Yeter. Alın siz de bunları. Al abi yersiniz yolda. Emre sen de Gamze'yi eve bırakırsın değil mi?
Bırakırım ya tabii ki.
Neriman, sen de gerilme ya. Nereden bilecektin ki kapıcıların manyak çıkacağını? Değil mi?
İyi geceler o zaman.
İyi geceler Ege.
Görüşürüz. Tamam gittiler.
Ben mahvoldum. Bittim ben bittim. Bittim ben bittim. Rezil oldum. Rezil oldum ben, gördüler. Gördüler beni, ben ne yaptım? Rezil oldum, rezil oldum.
Neriman geçti gitti artık. Bitti, önemli yok. Bir iki gün konuşurlar sonra geçer.
Ablam gördü. Ablam beni mahvedecek. Asla unutmayacak, o unutmayacak. Unutmayacak, korkuyorum ben. Ben çok korkuyorum Ege.
Neriman tamam. Üzülme bak kendine gel lütfen hadi.
Allah beni kahretsin. Kahretsin, kahretsin aptal.
Neriman bak biri duyacak lütfen hadi.
Ne yaptın? Kahretsin, kahretsin.
Neriman lütfen kendine gel.
Tiksiniyorsun değil mi? Sen benden tiksiniyorsun.
Niye tiksineyim senden?
Tiksiniyorsun benden değil mi? Ben biliyorum.
Hayır Neriman.
Ben hastayız biz, normal değiliz. Demiştin sen, haklıydın. Haklıydın, haklıydın. Ben biliyorum biz normal değiliz zaten. Hiçbirimiz normal değil. Normal değiliz biz, hastayız. Ne yaptım ben, ne yaptım? Ne yaptım?
Neriman? Ne oldu?
Hocam yok bir şey.
Neriman'a sordum.
Eğlenmek istedim. Ben dedim ki bir kere, bir kere ben düşünmek istemedim. Arkadaşlar onlar gibi olmak istedim ben bir kere. Bir kere dedim ya. Düşünmeyeyim dedim ben. Olayım istedim, bir kere eğlenmek istedim. Düşünmek istemedim. Düşünmedim.
Neriman.